Tegâbün suresinde, Enfal suresinde Allah Teala şöyle buyurdu. Mallarınız ve çocuklarınız sizlere kesin olarak düşmandır. Onlardan sakınınız. Ya hocam insanın malı ve çocuğu kendisine düşman olur mu? Allah Teala'dan seni uzaklaştırıyorsa bu sana düşmandır. Baba o kadar paramız var ya, ticaret yapıyoruz. Banka hesabımızda bir buçuk milyon T L var. Ne olur yani gecelik faize koysak bunu? Arabamı alırım, altı ay sonra arabamı çekerim altıma baba ya. Çocuk. Şimdi bu çocuk senin sevgilin mi düşmanın mı? Vallahi bu çocuk senin düşmanın. Çünkü seni Allah'a savaş etmeye sevk ediyor. Kadının seni İslam'a uzak bir fiile sevk ediyorsa, hacca gideceğim hatun, hacca yazılacağım. Ya ne haccı bey ya, ne haccı? İtalya'ya gidelim. O kuleye, demirden kuleye çıkalım ya. Çok romantik bir ortam. Adam hacca gidelim diyor, kadın demirden kuleye çıkalım diyor. Ya demirde ne var? Romantikmiş. Dünyanın en pahalı, en kazık yeri. Romantik. Aman Allah'ım. Adam hacca sevk etmeye çalışıyor kadını. Kadın onu Allah'tan uzak bir yere sevk etmeye çalışıyor. Bak çocuklarınız ve kadınlarınız size düşmandır diyor Kur'an. Bunu iyi anlayınız. Tavşan gibi gözleri açık uyku ne zamana kadar sürecek? Bir gün gelip uyanılacak. Dünyaya düşkün olanlarla arkadaşlık etmek, onlarla görüşmek öldürücü bir zehirdir. Bu zehirle öldürülen kimse sonsuz olarak ölür. Aklı olana bir işaret yetişir demişlerdir. Biz ise açıkça ve üzerine düşerek anlatıyoruz. Bunların yağlı tatlı yemekleri kalbin hastalığını arttırır. Kalbin iyiliği hastalıktan kurtulması nasıl düşünülebilir? Sakın, sakın, çok sakın. Şimdi arkadaşım var diyorsun. Arkadaşın seni ne bir sohbet meclisine davet ediyor, ne bir camiye davet ediyor, ne bir iftara davet ediyor. Arkadaşın seni nerede bir günah toplantısı varsa oraya davet ediyor. Bu arkadaş senin düşmanın. Açık bir şekilde düşmanın, süslü kelimelerle düşmanlığını gizlemeye çalışıyor. Senin seçtiğin arkadaş öyle bir arkadaş olacak ki seni güzel bir yere, iyi bir yere davet edecek. Seni Allah'a sevk eden bir yere davet etmesi lazım. Gerçek arkadaş bu. Sen hep bozuk adamların peşindesin. Bildirilmesi lazım olanı söyledim sana. Ya faydelenirsin ya da çarpar kulağına. Nasihat iki türlüdür. Kulaktan girer, akla ve kalbe iner. İki tarafa yayılır, o nasihat kalır. O kişi nasihati hayatına monte eder ve kurtulur. İkinci nasihat türü kulağına çarpan. Çarpıyor, geri dönüyor. Bazen de çarpıyor, öbür kulaktan çıkıyor. İçeriye girmiyor. Ama içeriye girmediği zaman bir şey alamazsın. Göz damlası kullanıyorsun.
İrrite olduğun için göz damlasından damlayı gözünün içine atmıyorsun, dışarıya atıyorsun, yanağına. Alnına ve yanağına sıkıyorsun damlayı. Sonra diyorsun ki hala göz kuruluğum geçmiyor hocam benim ya. Arkadaşım, bu damla yanağın için değil, alnın için değil, gözünün içine sıkman lazım. Ki rahatlatsın gözünü, kapanış, açılış çok kolay olsun. Gözlerini ağrımasın, yorulmasın. Bu damla bunun için. Sen içine alman gerekiyor. Onu sindirmen lazım, özümsemen gerek. Hazreti Ömer'in, Allah ondan razı olsun, ayetleri ezberleyiş şekli nasıldı? Ben bir sure indiği zaman ayet ayet ezberlerim. Ayeti ezberlediğim anda hayatıma monte etmeden ikinci ayete geçmem. Hazreti Ömer'in ezber metodu. Allah ondan bin kere razı olsun.